Merhaba, herkes hoş geldi tekrardan. Bu kadar dijitalleşmenin olduğu bir ortamda ben de sizlere çevrim içi yollarla gerçekleşen fikri ve sınai hakların ihlali hallerinde mahkemelerin yetkisi konusunu anlatacağım ilk olarak. Aslında bu başlık altında konuşacağımız konu tüm fikri ve sınai hakları ilgilendiriyor. Çünkü uygulamamızda tüm fikri ve sınai hakların e, çevrim içi ihlali halinde mahkemelerin yetkisi konusu tartışmalı bir konu. E, fakat ben bugün size marka ile ilgili bir emsal karar üzerinden giderek bu konuyu anlatma, anlatacağım. Hakkı ihlal edilen taraflar, yani davacılar, çevrim içi bir ihlal söz konusu olduğunda çoğunlukla e, ihlalin etkilerinin Türkiye'nin tamamında görüldüğünü iddia ederek diledikleri yerde bu davayı açabileceklerini iddia ederler. Buna karşın davalılar ise genel yetki kuralına dayalı olarak e, davalı ya da davacının yerleşim yerinde veya fiilin e, e, gerçekleştiği yerdeki e, mahkemede bu davanın açılması gerektiğini savunurlar. Bizim yakın zamanda tecrübe ettiğimiz bir dosyada e, temsil ettiğimiz davacı Türkiye'de markaları bulunan ama Türkiye'de yerleşik olmayan yabancı bir şirketti. Davalı çevrim içi ortamda marka ihlali gerçekleştiriyordu. E, davalı şirket ve fabrikası İstanbul'daydı. E, ama biz buna rağmen e, online çevrim içi ihlal de söz konusu olduğu için bu ihlalin etkileri Türkiye'nin tamamında görülür diyerek davamızı Ankara Fikri ve Sınai Haklar Mahkemesi nezdinde açtık. Konudan bağımsız olarak hani neden İstanbul'da açmadık, Ankara'da açtık diye belirtmek gerekirse kısaca, Ankara'da daha hızlı bir tedbir kararına ulaşabileceğimizi düşündük. İstanbul mahkemelerinin iş yükünü ve yoğunluğunu dikkate alarak. Ama öyle olmadı. <laughs> Çünkü davalı yetki itirazında bulundu. Ee, İlk derece mahkemesi yetki itirazının üzerine davalının İstanbul'da ikamet ettiğini ve fabrikasının İstanbul'da olduğunu, davacı müvekkilin de yabancı bir şirket olmasına rağmen kayıtlı vekilinin, yani firmamızın İstanbul'da yerleşim yeri bulunması sebebiyle İstanbul mahkemelerinin yetkili olduğunu söyleyerek yetkisi, yetki itirazını kabul etti. Biz bu kararı Bölge Adliye Mahkemesi'ne taşıdık. Ankara Bölge Adliye Mahkemesi tam da bizim iddia ettiğimiz şekilde fiilin çevrim içi ortamda da gerçekleştiğini tespit ederek ihlalin etkileri Ankara'da da aslında, yani Türkiye'nin tamamında da görülür diyerek e, Ankara mahkemeleri yetkilidir ve davayı esastan incelemelidir diyerek yetkisizlik kararını kaldırdı. Bu durumda diyebiliriz ki aslında marka hakkının çevrim içi ihlali söz konusuysa e, davacı dilerse tecavüz fiilinin gerçekleştiği yerde, tecavüz fiilinin etkilerinin görüldüğü yerde, yani çevrim içi bir ihlal söz konusuysa Türkiye'nin tamamında veya kendi yerleşim yerinde bu davayı görevli mahkemede açabilir. Aslında kanun maddesi buna ilişkin açık ama çevrim içi ihlal söz konusu olduğunda uygulamada çelişkili kararlar söz konusuydu.
Ee, davacının bu seçeneklerden dilediğini istediği sırayla seç, yani dilediğini seçme hakkı mevcut. Herhangi bir şart veya sıraya bağlı değil. Bu yöndeki güncel kararın tescilli marka sahiplerinin e, çevrim içi marka ihlali söz konusu olduğunda ihlal davasını diledikleri yerde açma konusunda e, özgürlüklerini teyit eden ve bu, bu e, tip ihlal durumlarında dava açmayı cesaretlendiren bir karar olduğunu düşünüyoruz. En başta da söylediğim gibi bu aslında sadece markalar için değil, tüm sınai haklar e, bakımından geçerli olan bir prensip. Sonuç itibariyle bir cümlede aslında özetlemek istersek, eğer sınai mülkiyet hakkınız çevrim içi ortamda ihlal ediliyorsa bunun etkileri tüm Türkiye'de görülür. Türkiye'de dilediğiniz yerdeki görevli mahkemede ihlal davasını açabilirsiniz.